Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Deniz kuvvetlerinin gücüne güç katacak. Deniz kuvvetlerinin gücüne güç katacak 3 yeni Aselsan ürünü Milgem 5. gemiyle birlikte bu yıl envantere kazandırılacak. Aselsan, Anadolu Ajansı'nın 9. kez global iletişim ortağı olduğu Türkiye Teknoloji Takım Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde gerçekleştirilen Teknofest İzmir'de özgün mühendisliğin gücüyle geliştirilen yerli sistemleri sergiledi. Festivalde Aselsan'ın bu yıl ilk kez envantere giren ve geliştirme çalışmaları sürdürülen deniz sistemleri de tanıtıldı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol yaptığı açıklamada Preveze Deniz Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla deniz şehitlerini rahmetle andı. Son dönemde deniz kuvvetlerinin platformları için yeni ürünler üzerinde çalıştıklarını anlatan Akyol, Açık Deniz Karakol Gemisi ve Milgem projesinin devamında kullanılmak üzere bu yıl 3 ürün geliştirdiklerini söyledi. Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi'nin geçen günlerde Milgem 5. gemiye entegre edildiğini bildiren Akyol, 3 ülkeye de şu ana kadar ihracat sözleşmesi imzaladıklarını belirtti. Akyol, Gökdeniz'de yakın mesafede hava ve su üstü hedeflerini parçacıklı mühimmatla etkisiz hale getiren bir sistemi, radarı, elektronik optiği, atış kontrol algoritmaları ve akıllı mühimmatlarıyla milli olarak deniz kuvvetlerine kazandırdıklarını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.